Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. 3, 4, 5 AYT matematiğin polinomlar kısmındayız. Birinci testini çözmüştük arkadaşlar. Kanalda yüklü. Şu an ikinci testi çözmeye başlayacağız. Birinci sorumuzda hangileri polinomdur diye soruyor. Geçen videoda da söylemiştik. Polinom olabilmesi için arkadaşlar x'in üzerindeki sayının doğal sayı olması gerekir. Önündeki sayının da reel sayı olması gerekir. Bu iki şartı sağlıyorsa polinomdur diyeceğiz. Şimdi bakalım x'in üzerindeki sayı 8. Doğal sayı mı? Evet. Önünde ne var? 1 bölü 8 var. Reel sayı mı? Evet. Rasyonel olabilir, köklü olabilir. Bu sıkıntı değil. X köklü olmaz. X'in üzerinde eksi olmaz. 2 zaten bildiğiniz bir sayı. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunun yanında aslında x üzeri 0 var. Kurallar uyuyor. Bu doğal sayı, bu da reel sayı. Demek ki bir şartlara uyar. 2'ye geçelim. Bu tarz ifadelere dikkat ediyoruz. Kesirli olan ifadeler her zaman sizi düşündürsün. Biz bunu ayrı ayrı yazsak arkadaşlar. X bölü x artı 10 bölü x. Şimdi x bölü x ne olacak? 1. Artı. Şimdi polinom olabilmesi için x'lerin kesinlikle yukarıda olması lazım. Onu yanında tutabiliriz. Önüne de yazsak olurdu. Şimdi burada 1 var. Yukarıya çıktığı zaman ne olacak? Eksi 1 olacak. Peki eksi 1 doğal sayı mı? Doğal sayı değil. O zaman 2'yi alamayız. Peki geçtik üçüncüye. Bakın x'e odaklanıyorsunuz. X'in üzerindeki sayı 2. Doğal sayı mı? Evet. Önündeki sayı hiç önemli değil. Reel sayı zaten. Yanında eksi 11 var. Sıkıntı değil arkadaşlar. X üzeri 0'mış gibi düşünebiliriz. O zaman bu da bir polinom. Cevabımız 1 ve 3 olacak. İkinci sorudayız. Bu ifade polinom olduğuna göre, şimdi arkadaşlar bu bir polinomsa ne dedik? Burası doğal sayı olacak. Doğal sayı da 0 ve son açısı. Bu da doğal sayı olacak. Böyle yapalım. Bu kısım önemli değil. Böyle bir kenara taşıyalım. 13 eksi n negatif olamaz. O zaman ya 0'dır ya 0'dan büyüktür. O zaman 13 büyük eşittir n. Yani n 13 veya 13'ten küçük olacak. Bu 1. N bölü 2 de doğal sayı olacak. Yani paylı paydalı olmayacak arkadaşlar.
O zaman n 2 ve 2'nin katı olmak zorunda. Peki n'yi 2 seçersem uyar mı? 2 bölü 2'den olur. 4 seçersem olur. 6 seçersem bakın 3 olur. Sıkıntı yok. 8 seçersem olur. 10 seçersem olur. 12 olur. Ama 13'e kadardı. 13 zaten seçemiyorum. 3, 6 tane farklı değer alır diyoruz. Üçüncü sorumuz sabit polinom diyor. Arkadaşlar sabit polinomda x yok. Kesinlikle x olamaz. Var, yok. Var, yok. Kesinlikle yok diyeceğiz. X'i silmemiz mümkün değil ama önündekini 0 yapınca bu şekilde yok etmiş oluruz. O zaman buradan a ne olur? 2 olur. B ne olur? Eksi 4 olur. Getirip yerine yazsak bizim polinomumuz ne olur? Bunlar zaten 0 olacak ya. Gitti. Yazmamıza gerek yok. A yerine 2 yazıyorum. Eksi. B yerine eksi 4 yazıyorum. 2'nin karesi 4. Eksi eksiden artı 4. 4, 4 daha 8 olmuş oldu. Tabii biz polinomu bulduk. Bizden başka bir şey istiyormuş. PB hemen şuraya bir silelim. PB eksi A istiyor. Yani B neydi? Eksi 4'tü. Eksi A. A kaçtı? 2. Şimdi arkadaşlar sabit polinom ya. X yerine ne yazarsan yaz. İster 1 yaz, ister milyon yaz, ister 2 yaz, hiç fark etmez. Hep 8 çıkacak. O yüzden P eksi 4'te 8 olur. Bunun yerine 8 yazıyorum. 2 çıkarsa cevabı 6 bulmuş oluyoruz. Evet, istenene de dikkat edelim. Biz ilk başta hemen Px'i bulmuş olduk. Geldik diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar Px ve Qx polinomları için Px'in derecesi 6'dır diyor. Daha önceki videoda demiştim. Muhtar seçin arkadaşlar. Derecesi 6 ise Px'i biz x üzeri 6 gibi düşünebiliriz. Yani diğerleri önemli değil. 100 tane de terim olsa hiç önemli değil. Önemli olan şudur. Bunu muhatap alacağız. Qx'e baktığımızda 3. O zaman Qx'i x üzeri 3 olarak düşüneceğiz. Sonra getirip yerine yazalım. P'nin karesi diyor. P buydu. X üzeri 6 idi. Karesini alıyorum. Ne olur? X üzeri 12 olur. Der çarpıldı. Qx'i alacağız. Qx neydi? X küp. Hemen devam ediyoruz. Tabanları aynı, üstler çıkarılır. 12'den 3 çıktı. 9. Şimdi bunun derecesini alacağız. Bakın böldükten sonra dereceyi alıyor. Dikkat edin. Derecelerini bölün demiyor. Parantez önemli. O zaman x üzeri 9'un derecesini de biz kaç diyeceğiz? 9 diyeceğiz.
Evet, 5. sorudayız. 5'te diyor ki polinomunun sabit terimi 10'muş. Arkadaşlar bak, px polinomunun sabit terimi. Biliyorsunuz sabit terimi 0 yazıyorum ama hangisinde diyorsa onu da yazıyorum. Yani P0 10'muş. Böyle düşüneceğiz. Yukarıdaki bize yardımcı olsun diye verilmiş. Bu bir araç. Bu bizi ilgilendirmiyor ilk başta. İlk başta bizi ilgilendiren sadece P0. Bir düzenleyelim. O zaman bunu 0 yapan sayı kaç? Hemen x artı 1'i. 0 yapan sayıyı buluyorum. Eksi 1'miş. Getirip yerine yazıyorum. P eksi 1 artı 1 eşittir. Eksi 1 kare 2 çarpı eksi 1 eksi 1. Burası zaten 0 oluyor. Bize verilen bakın P0 olmuş. Sonra 10 diyeceğiz buna. Şu ne oldu? 1 oldu. Eksi 2 oldu. Eksi mi? Kaça eşit? 10'a. 1'den 2 çıktı. Eksi 1. Karşıya atarsam 11. Eksi ile çarparsam m'yi eksi 11 bulmuş oluruz. 6. sorumuz. 6'da arkadaşlar P x eksi 1'in sabit terimi. Dikkat edin. Bunun sabit terimi olmuş. O zaman şurada x yerine 0 yazarsam ne olacak? P eksi 1 çıkacak. Bu 10'muş. Bakın bunu gözden kaçırmayalım. Ve kutu içine de alalım. P eksi 1 olmuş. Bakın şuraya yazalım. P eksi 1 eşittir 10. Şu ifadenin de katsayılar toplamı dedik. Katsayılar toplamında kaç yazıyorum? 1. Nerede yazıyorum? Aha da şurada. 1 yazsam 2 kere 1. 2. 1 daha 3. O zaman Q3. Kaça eşit? 7'ye. Bu da dursun. X eksi 1'e bölümünden kalan kaçtır? Ne yapıyorduk bölümde? 0 eşitliyorduk. Çıkan sonucu x gördüğümüz her yere yazıyorduk. Yazalım. Burada getirip 1 yazsam 1 olur. 1 yazsam eksi 2 artı 3 çarpı 1. Düzenleyelim. Bu 1 zaten yazmasam da olur. Şu eksi 1 olur. Bu da Q3 olur. Peki P eksi 1'i biliyor muyum? Biliyorum. Zaten soru ona göre hazırlanmış. Q3 de 7. Cevabımız 17 olmuş oluyor. 7. soruda bakın bölüm diyor. Hemen şunu 0'a eşitliyorum. X eşittir 2 çıkıyor. Nerede yazacağım? Bakın in diyor ya şu polinomun px'in işte burada yazacağım. Yakın olan da en yakın hangi polinomu veriyorsa orada yazacağım. O zaman burada yazarsam P2 olur. Kaça eşit? 6'ya.
O zaman buraya 1 yazıp P2 yapacağım. 6 eşit. Mantık bu. X artı 1'i 2 yapmak için 1 yazmalıyım. P1 artı 1. 1'in karesi. Bakın 1 yazdım, 1 yazdım. Eksi 2. P2 oldu bu. Bu 1 olur. Bu P olur. Bu da eksi 2. Kaça eşitmiş? 6'ya. 1'den eksi 2 çıktı. Eksi 1. Karşıya atarsam artı 1. P'yi 7 bulmuş oluruz. 8. sorudayız. Arkadaşlar diyor ki bu polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Mantık değişmiyor bakın. 0 eşitlersem 2 çıkar mı? Çıkar. Nerede yazacağım? Şu polinomun diyorsa bu polinomda yazacağım. Burada, burada. 2 yazalım. Q2 artı 2 çarpı P 2 eksi 1. Yani bizden aranan şey neymiş? Q2 2P 1'miş. Peki Q2'yi bulabilir miyim? Yukarıya baktığımda evet Q var. Bunun 2 olmasını istiyor. 3 yazmam gerekiyor. 3'ten 1 çıktı, 2 oluyor çünkü. Evet. 3 yazıyorum. 3'ün karesi eksi 1'in karesi. Şu Q2 olur. Q2. Bu da 9 olur. 9'dan 1 çıktı. Peki 8'in karesinden 64. Getirip yerine yazıyorum. Şimdi P1'i bulacağım. Zaten hazır. Direkt 1 yaz. 1'in küpü eksi 1 artı 1. Bunlar birbirini götürür. 1 çıkmış olur. 64 2 daha 66. Hangi şıkta? B şıkkında varmış arkadaşlar. 9'dayız. 9. soruda Px artı 1'in bir çarpanı. Arkadaşlar mesela 6'nın çarpanları 2 çarpı 3. Yani çarptığın zaman 6'yı veren ifadeler demek. Burada ekstradan bir bilgi vermek lazım. Mesela 6'yı 2'ye bölsem kaç kalır? 0. 3'e bölsem kaç kalır? 0. O zaman çarpanlar bunun bölenidir. Yani ben bu sayıyı çarpanlarına bölsem kalan 0 olur. 2'ye ve 3'e böldüğünüz zaman kalan 0 olur. Bunu düşünmemiz lazım bu soruda. O zaman px artı 1'in bir çarpanı x artı 2 ise yanına başka bir şey daha vardı. Onunla da bx diyelim. Böyle bir şey varmış. Olduğuna göre a kaçtır? Bu bilgiyi kullanacağız. Çarpansa demek ki ben x artı 2'ye bölsem kalan 0'dır. X artı 2'ye bölmek biliyorsunuz. 0 eşitleyip çıkan sayıyı burada yazıyorduk. Eksi 2 artı 1, eksi 2 artı 2 ve eksi 2. Bu 0 olur. O zaman komplesini 0 yapar. Burası ne oldu? P eksi 1. Yani bize bunu buldurmaya çalışıyor. P eksi 1'in 0 olduğunu bu şekilde anlatmış. Sıkıntı değil. Biz P eksi 1'i nasıl buluruz? X yerine kaç yazarsam P eksi 1 olur? Bir düşünün.
X yerine kaç yazsam burası eksi 1 olur? Tabii ki 0. Ha bilmiyorsam hemen 0 eşitliyorum. Eksi 1'e x eşittir 0. Yazalım. 0 eksi 1, 0 eksi 2, 0 kare artı a. Kaça eşitmiş? 0'a. Şu p eksi 1 olur zaten. Biz bunun 0 olduğunu biliyorduk. Yazdık. Eksi 2 karesini alsam 4. Bu zaten 0. Bir de a var. O zaman cevabımız eksi 4 olmuş olur arkadaşlar. Demek ki çarpan dediği zaman kalan 0. O şekilde düşüneceğiz. Peki. Px polinomunun buna bölümünden kalan buymuş. Px polinomunu x eksi 3'ün karesine böldüğümüzde hani bir tane bölüm oluşuyor. Bir de kalan oluşuyor. Px polinomunun x eksi 3'e bölümünden kalan kaçtı? X eksi 3'ü 0 eşitliyordum. X buradan 3 çıkıyordu. Getirip burada yazıyordum. Yani P3 oluyordu. Kaçtır diye soruyorsa demek ki P3'ü soruyor arkadaşlar. Nasıl bulacağım? Buradaki bilgiden faydalanacağım. Bunu niye 0 eşitlemedim arkadaşlar? Bu ikinci derece olunca durum biraz değişiyor. Normal bölme kalıbında düşündüm. Peki P3 ne demek? X yerine 3 yaz demek. 3 yazsam P3 olur. 3 yazsam burada da yazsam bakalım kaç çıkacak. 3 eksi 3'ten 0. 0'ın karesi 0. Çarpınca yine 0. 4'ten de 3 çıktı 1. O zaman sorumuzun cevabı 1 olur. Cevap Edirne. 11'deyiz. Px'in sabit terimi 11. Sabit terim deyince ne yapıyorum? 0 yazıyorum. O zaman 0 yazsam P0 11. Bunu kullanacakmışız. Katsayılar toplamı deyince x yerine 1 yazıyorum. 1 yazsam 5. 6 daha 11. Q 11. Eksi 11 çıkıyor. Peki. Olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki tane bilgi var kullanacağım. P0 Q11. İster bunu 0 ister bunu 11 yapacak sayıyı bulun. Fark etmiyor. Cevap ikisinde de aynı çıkacaktır. X eksi 4'ü 0 yapan sayıyı bulalım. X eşittir 4. Peki alttakini yazalım. 3 kere 4 12 1 çıktı 11. Gördünüz mü? İster buradan ister buradan fark etmeyecek. Peki 4 yazsam yukarısı ne olur? P0. 4 yazsam 12'den 1 çıktı 11. Kaç yazmıştım? 4. O zaman 4'ün karesi A çarpı 4 artı 3. P0'ı biliyorum. 11. Q11'i biliyorum. Eksi 11. Sonuç eksi 1 çıkacak. 4'ün karesi 16. 4A artı 3. 16 3 daha 19. Diğer tarafa attım. Eksi 19. Bir de burada vardı. Eksi 20. 4'e bölersem eksi 5 bulur.
Evet, güzel bir soruydu arkadaşlar. 12. sorudayız. Px çarpı Qx polinomunun derecesi 17. Bölümün derecesi 9. Qx'in derecesi kaçtır? Arkadaşlar bakın. Derece sorularında mümkünse muhtar kullanın. Hani mahalle muhtarı gibi. Px'te bir sürü, mesela şurayı düşünün. Bakın buradaki C şıkkını, bu bir polinom. Bu da bir polinom. Bu da polinom. Bu da polinom. Bu da polinom. Şimdi her terimde işlem yapmak gerekmiyor. Üssü en büyük olanı alsanız temsilci olarak bu yetiyor. Dolayısıyla Px polinomunu biz x üzeri a gibi düşünelim. Dereceyi de bilmiyorum çünkü. Böyle olsun. Qx polinomu da x üzeri b olsun. Çarpı diyor ya, biz bunları çarpsak. Üstler toplandığı için ne olacak? A artı B. Derecesi ne oldu? Bu. O zaman yazıyorum. A artı B 17'ymiş. Bir de bölme var. Bölmeyi de yapalım. Bölme yaptığımız zaman A eksi B olur. Kaça eşitmiş derecesi? 9'a. Yani x üzeri 9'muş bu. A eksi B'yi 9'a eşitliyor. Bildiğiniz yok etme. Bunlar birbirini götürür. Toplarsak 2A 26 olur. A'yı biz buradan 13 buluruz. Yukarıdakini de yazsam. 13 artı B 17. B buradan 4 olur diyoruz arkadaşlar. B neydi? Qx'in derecesiydi. O zaman cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Evet, ÖSYM sorularını arkadaşlar telif hakkından dolayı çözemiyorum. İsteyenler uygulamadan çözebilirler. Peki 14. sorumuz böyle bir eşitlik veriyor. Bakın P2x'in katsayılar toplamı. Ne yapıyorum? 1 yazıyorum. Nerede? A da burada. 1 yazsam P2 olur. Yani size şunu söylemeye çalışıyorum. P2 4'müş. Burada P2'yi bulursan yerine 4 yazdı. P2'yi bulmak için x yerine 2 yazmam gerekmiyor mu? Gerekiyor. Hemen 2 yazıyorum. 2 çarpı P2 bölü 2 eksi Q, 2'den 2 çıktı 0. Eşitmiş. 2 yazıyorum. P2'ye 4 demişti. O zaman 2 çarpı 4'ten burası 4'tü. 8 olur. Bölü 2 eksi Q0. Burası 1 oldu. 1'in karesi 1 olur. Demek ki bunlar birbirine eşit. Yani 8 2 eksi Q0 eşitmiş. Q0'ı bu tarafa alıyorum. 8'i diğer tarafa atınca eksi 6 bulur. İşimize yarayacak. Geçiyoruz diğer kısma. Onu da başka bir renkle yazalım.
Şu polinomun x eksi 3'e bölümünden kalan kaçtır? Hemen 0 eşitliyorum. Buradan x eşit 3 olur mu? Olur. Nerede yazacağım? Burada. 3 yazsam 3'ten 3 çıktı 0. Yani Q0'ı istiyor. Biz bulduk ki zaten. Kaçtı? Eksi 6. Cevabımız Bursa olur. 15. ve son sorumuz arkadaşlar. Şıklarını şöyle bir silelim. Evet. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Peki nasıl bir ifade? Px'i x ile çarpmış. O zaman biz bunu x ile çarpacağız. Qx'i de x kare ile çarpmış. Şimdi x ile çarpsam x ile x küpün çarpımı bakın x çarpı x küp. Burada 1 var, burada 3 var. Dereceler toplanır. X üzeri 4 olur. Eksi 2 çarpı x x kare. Burada 1, burada 2 var. Ne olur? 3 olur. Aşağıya geçtik. X kare ile x kareye çarpsam 2, 2 daha 4 olur. Artı x kare ile x üzeri 1'i çarpsam x üzeri 3 olur. Eksi 2 ile de çarpsam 2x kare. Çıkaracakmışız arkadaşlar. Bundan bunu çıkarıyorum. Şöyle. Eğer kafamız karışır diyorsanız x üzeri 4 eksi 2x küp üsttekini yazalım. Alttakini de işaretlerini değiştirerek şöyle yazalım. Çıkarıyoruz ya, eksi olacak. Bu artıydı, eksi olacak. Bu eksiydi. Bir de önüne çıkarmanın eksi gelecek. Artı 2x kare olacak. Kimler gidiyor? Bunlar gidiyor. Eksi 2. Eksi 1 de buradan geldi. Eksi 3. X küp artı 2x kare. Bakalım hangi şıkta var. Eksi 3 x küp şıklarda göremiyorum. Eksi 6 x küp artı 2x kare var. Bir yerde işlem hatası mı yaptık? 2x küp olur. Tamam. Burası da 4x küp olur. 4'ü yazmamışız arkadaşlar. Bakın x kare ile x'i çarpınca yazmışız da 4'ü unutmuşuz. O zaman şurası 4x küp eksi 2 eksi 4 daha eksi 6 x küp olacak o zaman. Haliyle cevap Denizli olmuş olur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.